Pınar Okyay, Adnan Menderes Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı öğretim üyesi, aynı zamanda bilim kurulu üyesi ve şu anda karşımızda konuğumuz. Pınar Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Günaydın Pınar Hocam.
Çok çok teşekkürler.
Merhabalar.
Son günlerde daha da yoğun oldu çalışmalarınız. Çünkü iki büyük, iki önemli sınava hazırlanıyor Türkiye. Biri geldi çattı artık yarın 1.8 milyon öğrenci. Dile kolay.
Evet.
Bu sene bir de 6 yaşla başlayanlar da eklenmişti. Bu sene zaten sınava daha kalabalık bir öğrenci grubu girecek. O da çok önemli. Aileleri de var elbette çünkü yaş grubu daha küçük. Tek başlarına da sınava gitmeleri çok mümkün değil.
Hı hı.
Onlara aileleri eşlik edecek. Salgın sürecinde bunlar çok kritik tabii. Pek çok farklı boyutuyla konuşuldu. Bu geldiğimiz noktada yarın sokağa çıkma kısıtlaması var. Son tedbirlerle ilgili sizin bir bilim insanı olarak önerilerinize uyan, örtüşen bir noktada mıyız? Neler söylersiniz?
Serap Hanım teşekkürler. Selçuk Bey, Muharrem Bey hepinize tekrar günaydın. Öncelikle Volkan Bozkır'la ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Günaydın hocam.
Çok gurur verici bizim ülkemiz için. Dünya Sağlık Örgütü Birleşmiş Milletler'in bir bileşeni biliyorsunuz ve bugünlerde biz çok konuştuk Dünya Sağlık Örgütü'nün durumunu. Muharrem Bey'in yazısından da anladığımız kadarıyla Volkan Bey özellikle küçük ülkelerin buradaki durumlarının daha temsiliyetini, daha önemsediğini belirtiyor. Ve açıkçası daha eşitlikçi, daha ayrımcılıkları giderici bir politika, özellikle 5 büyük devletin, veto yetkisi olan devletlerin baskısının bu süreçte biraz daha azaltılarak daha eşitlikçi bir dünya için aslında çalışacağını gösteriyor. Bu küresel sağlık, halk sağlığı açısından önümüzdeki dönemde çok kritik bir görevlendirme olduğunu düşünüyorum. Bizim ülkemiz için de özellikle son dönemlerin en mutluluk verici haberi olduğunu düşünüyorum. Kendisini kutluyorum, gurur duyduk, başarılar diliyorum. Böyle başlamak istedim.
Evet.
Serap Hanım, sorunuzla ilgili olarak da Milli Eğitim Bakanlığı ile uzun zamandır çalışıyor Bilim Kurulumuz. Biz Bilim Kurulu'nda Milli Eğitim Bakanlığı'nın en üst düzeydeki yetkililerini misafir ettik bundan haftalar önce. Ve aslında hem bu takvim, sınavların yapılması uygun olan takvimi ki bu takdir ederseniz vakaların düşük olduğu zamanlar olması gerekiyor. Hem de bunun bir süreç yönetimi olarak nasıl yönetilmesi gerektiğini konuştuk. Biz de şunu anladık, aslında bu sınava giderkenki süreç en azından 45-60 günlük bir süreç ve bunun bir bölümü özellikle güvenlik nedeniyle Milli Eğitim Bakanlığı'nda tekrar ertelenmesi ve yönetilmesi çok zor bir süreci kapsıyor. Bütün bunların sonunda bu tarihler karar verildi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın özellikle hemen yarın yapacağı sınavla ilgili içimin daha rahat olduğunu çok daha söyleyebilirim.
Çünkü evet haklısınız, 6 yaş grubu giriyor, 600 bine yakın bir öğrenci sayısında artış var. Ama Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz salon sayısını çok arttırdı. Salon sayısı gibi görevli sayısını da çok arttırdı. Bilim Kurulumuzun Milli Eğitim Bakanlığı bu süreçte okul kapılarına gelmeden ailelerin evde yapmaları gereken şeylerle başlayan ve sonrasında yine eve kadar dönüşte süreçle ilgili birçok önerisi oldu. Bu önerilerin ben birebir uygulandığını görüyorum yaptıkları açıklamalarda. Biz bunları kendilerine haftalar önce iletmiştik. Şimdi herhangi bir kalabalık değil bu kalabalık, çok daha kontrollü bir kalabalık olacak. Dün açıklanan özellikle sokağa çıkma yasağı, yani öncesinde ve sonrasında bu süreci destekleyecek bir şey. Bu da Bilim Kurulu'nun önerisiydi. Özellikle yarınki sınavla ilgili çok daha içimin rahat olduğunu söyleyebilirim. Toplumda artık her alanda risk var ama bu alan biraz daha kontrollü bir alan olacak. Özellikle ailelerimizin buradaki yaklaşımı son derece önemli. Bütün bu kuralları işbirliği şekilde öğretmenlerimiz ve görev alan herkesle birlikte uyum sağlamaları gerekiyor. Öğretmenler ve görevliler bir süredir zaten bu süreci çalışıyorlar, onu biliyorum. Orada güvenlikle ilgili ortam gerekenlerin çoğu alınmaya çalışıldı, onun da farkındayım. Ama özellikle ailelerin okul bahçeleri dışında, okul binaları dışında öğrencileri beklerken, o coşkulu, heyecanlı bekleyiş sırasında birbiriyle sosyal mesafelerini koruma başta olmak üzere bütün kurallara uymasının çok önemli olduğunu biliyorum.
Bu tavsiye şeklinde mi kalacak Pınar Hanım, yoksa denetimler biraz artırılacak mı yine de istemsizce? Çünkü pek çok bazen bütün bu uyarılara rağmen o kalabalıkların dağılmadığı yerler yaşadık. Elbette burada bu uyarılar çerçevesinde daha bilinçli bir kalabalık olacaktır. Katılıyorum söylediğinize.
Evet.
Ama yine de denetimlerle o kalabalıkların çok sıkışmaması, yan yana gelmemesi için daha sıkı bir takip olacak mı yarın?
Bunun yani bu tabii İçişleri Bakanlığı ile ilgili birebir bir soru ama bizim önerimiz tabii ki bu süreçte denetimlerin sadece bu olay için değil, genel uygulamaların takibiyle ilgili arttırılmasıydı ve örneğin maske kullanımıyla ilgili alınan şu anda ceza yaptırımlar filan aslında bu önerilerin doğrultusunda gelişen uygulamalar. Ben yarın binaya girme süreci itibariyle zaten hiçbir kurallarda esneme olmayacağını biliyorum. Dışarıda bu yönde durumu olacağını tahmin edebiliyorum. Mutlaka güvenlik önlemleri arttırılacaktır.
Pınar Hocam, son dönemdeki artışların Son dönemdeki artışların ana gerekçesini neye bağlıyorsunuz?
Buyurun.
Sanırım Sayın Bakan'ın da bu konuda nişan, düğün gibi bazı görüşleri olmuş bilim kurulundaki toplantıda.
Evet.
Onu bilmiyoruz, şu ana kadar çok yansımadı ama sizin bu konuda bir veriniz var mı? Bir de HASUDER Başkanısınız. Yani Halk Sağlığı Uzmanları Derneği'nin de başkanlığını yürütüyorsunuz. Kısa bir süre önce bir bildiriniz vardı. O bildiride de bazı verilere ulaşmakta halk sağlıkçı veya halk sağlığı uzmanı olarak, hekim olarak zorluk çektiğini ifade ediyordunuz. Bu verilere artık ulaşma imkanınız söz konusu olabiliyor mu?
Muharrem Bey, bizim 5. görüşümüzdü bu. İlk görüşümüzden itibaren verilerle ilgili konuyu çok açıklıkla dile getirdik. Sayın Bakanımız her gün hemen hemen pandemi başından beri özellikle halkımızla veri paylaşımı yapıyor. Ama biz bu paylaşımın açıkçası niteliğinin, niceliğinin akademinin değerlendirme yapması için çok yeterli olmadığını en baştan beri söylüyoruz. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Birçok uzmanlık derneği de söylüyor. Bu veriler niçin önemli? Yani biz bunu gerçekten de hani böyle bir merak için ya da işte görelimden öte bir şey için özellikle istiyoruz. Yapılacak her müdahale ile ilgili verilerin okunması ve bunların da anında değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü pandemi süreci çok hızlı gelişiyor. İşte bir yerde bir kümelenme varsa o kümelenmenin nasıl bir nedenle ortaya çıktı? İşte söylenildiği gibi nişan ve düğünler mi? Yoksa başka bir nedenlerle mi ortaya çıktı? Örneğin işte Çin'de bakıyoruz, şimdi bir pazardan bütün olaylar çıkıyor. Oradaki dinamikleri bilmek gerekiyor. Bizim pandemiye doğru şekilde müdahale edebilmek için Türkiye'deki bilim insanlarının yetişmiş bu kadar insan gücünün ortak aklına ihtiyacımız var. Hep bunu söylüyoruz. O yüzden özellikle birçok ülkede örneği görüldüğü üzere düzenli verilerin paylaşılması, yani veriler de hiç olmazsa temel epidemiyolojik ölçütler dediğimiz kimlerde, hangi yerde, hangi zamanlarda en temel değişkenler şeklinde paylaşılması çok önemli. Bütün dünyada bunun çok iyi örneklerini görüyoruz. Bizim ülkemizde bu verilerin iyi tutulduğunu ben biliyorum ama böyle bir paylaşım sıkıntısı var. Bakanlık birkaç seferdir bunu biz ayrı bir şekilde bir komisyonla değerlendirerek yayınlayacağız deniyor ama işte geçenlerde Sayın Bakan'ın son birkaç şeyinde en fazla biraz daha veri paylaşıldı. Ama veri paylaşımı bir web sayfası üzerinden son derece düzenli ve açık bir şekilde olmalı. Yani biz yaşlı insanlarımız dediğimiz insanlarda, yani işte daha ileri yaşlar, 70'li 80'li yaş bantlarındaki durumu bilmiyoruz. Okullar açılacak şimdi. Okullarla ilgili önümüzdeki yaz dönemin hazırlığını çok iyi kullanmak zorundayız. Ama bu 180 bin vakadaki çocukların durumunu, çocuk yaş grubundaki durumlarını dünya verilerinden takip edebiliyoruz.
Özellikle bundan sonraki süreç, çünkü biz 1 Haziran itibariyle çok ciddi bir açılıma gittik. Bu açılımda bütün dünyadaki açılımlar gibi verilerimizde artış yönünde bir kıpırdanma başladı. Bu beklenildiydi ama Sayın Bakan'ın kendisi söylediği gibi beklenildiğinden biraz daha fazla oldu bu ve biraz, o yüzden de biz daha dikkatli olmak zorundayız. Şu anda verileri biz çalışmaya başlarsak ancak okul dönemi olan Eylül dönemi, sonbahardaki griple başlayan, kapalı ortamların riskiyle başlayan süreci daha iyi açıkçası yönetebiliriz. Her olgunun bütün sürecinin didik didik edilmesi gerekiyor. Yani şu 1500-1400 vakalarımız var ya şu anda Muharrem Bey, neden olduğunu didik didik etmek zorundayız ve bunların aslında kişi, yer ve zaman özelliklerini çok iyi tanımlamak zorundayız. Verileri bilmezsek başka türlü kontrol etme şansımız yok. Bu veriler Sağlık Bakanlığı tarafından tabii ki değerlendiriliyor. Sayın Bakanımız da bunu söylüyor. Ama bizim çok ciddi bir insan gücümüz var. Özellikle halk sağlığı anabilim dallarında başta epidemiolog dediğimiz salgın biliminde aslında gerçek sahibi arkadaşlarımız olmak üzere bu kişilerin, bu bilim insanlarının bu veriler üzerinde önerilerini hemen şu anda tam da ihtiyacı olan zamanda verilmesine fırsat verilmesi gerekiyor.
Hocam bu zıplamanın ağırlıklı kümelenmesini siz bir halk sağlıkçı olarak daha çok nerede görüyorsunuz?
Muharrem Bey, açıkçası Sayın Bakanımızın açıklamaları dışında bir bilgim şu an itibariyle yok. Bunu hep söylüyorum. Sayın Bakanımız diyor ki özellikle kültürel anlamda sosyal olaylarımızda bu çok ciddi sorun oluşturuyor diyor. Doğrudur. Yani bütün dünyada şu tespit edilmiş vaziyette topluluklar, yani toplu ortamlar ve özellikle kapalı toplu ortamlar kontrolsüz olduğu an en ciddi problem. Özellikle bu yaz döneminde önümüzdeki kalabalıklara sebep olacak düğün ve vesaire diğer aktiviteler, biliyorsunuz özellikle cenaze ve taziye törenlerinde sorunlarımız olduğunu gördük. Hepsi bunlar riskler ve gerçekten olabilir. Bir de önümüzde bir Kurban Bayramı gibi olayımız var. Şimdi bakın 65 yaş üstü ve yüksek risk gruplu olan biz nüfusumuzu, vatandaşlarımızı bu döneme kadar çok iyi koruduk. Türkiye'nin almış olduğu en kritik karardır ve ben bu kararda emeği geçenleri gerçekten kutluyorum. Ölümlerimizin bu kadar düşük olmasının en önemli nedeni o. Klinik başarılarımız tabii ki klinik yönetimde de çok iyi olduğumuzu söylüyor özellikle klinisyen arkadaşlarımız. Bunların da Önümüzdeki dönem yayınlarını, verilerini tabii ki görmek çok istiyoruz. Şimdi bu duyarlı olan grup, yani 65 yaş üstü ve risk grubundaki vatandaşlarımız özellikle bu Kurban Bayramı ve diğer böyle büyük kitlesel sosyal aktivitelerde, kültürel olaylarda şu ana kadar hiç maruz kalmadıkları kadar temasa maruz kalma olasılıkları var. Ramazan Bayramı'nda biz bunu sokağa çıkma yasağıyla kontrol edebildik ki doğru bir olaydı. Şimdi bakın burada çok daha hazırlıklı olmak zorundayız.
Pınar Hanım, bir şey sormak istiyorum.
Yani siz Kurban Bayramı'nda da benzer bir şey mi öneriyorsunuz hocam?
Hayır, ben şu saat itibariyle özellikle geçen şeyimizde de söyledik, bildirgemizde de söyledik. Biz şu anda 15 günlük veriyi, önümüzdeki 15 günlük veriyi çok iyi okumak zorundayız. Ve Temmuz başına geldiğimizde durumumuzu tekrar değerlendireceğiz. Yani bugünden yarına evet yeni bir örneğin sokağa çıkma gibi yasaklaması gibi şey kesinlikle şu an için özellikle konuşulması uygun değil. Ama gerekirse bunların hepsi konuşulabilir. Ama Kurban Bayramı'nda bu insanlarımızın, büyüklerimizin çok daha özenle korunması gerektiğini özellikle ailelerine, yakınlarına ve kendilerine iletmek istiyorum. Buradaki mesajımın altı çizdiğim mesajım özellikle buydu.
Evet. Pınar Hanım, bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu bilim kurulunda hiç gündeme geliyor mu? Ya da sizin gibi bilim insanlarının, hekimlerin sohbetlerinde gündeme geliyor mu bilmiyorum ama bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, şöyle bir sıkıntı baş gösterdi gibi geliyor bana. Ya bu öyle bir konu ki tabii, yani kendi kendime düşündüğüm zaman çok şey biliyorum ama birisi bana sorduğu zaman hiçbir şey bilmiyormuşum gibi hissettiğim bir konu bu. Yani insanların önlemleri uygulama konusunda titizlikle önlemlere riayet edip bu önlemleri bir şekilde dik diri tutmasına ihtiyaç var. Çünkü bu virüsle ilgili çare henüz bulunabilmiş değil. Bir aşı yok, bir şey yok. Fakat bir yandan da dile de getiriliyor. İnsanlarda da bir önlem yorgunluğu var. Şimdi bu arada da <coughs> özür dilerim, bir çaresizlik de hissediyorum.
Doğru.
Ya bu mesajı nasıl vereceğiz? Medyadan, efendim belediyelerden, siyaset yoluyla biz yani böyle bir iletişim kurulmaya çalışılıyor. Fakat o iletişimin karşı tarafı yani insanlar bunu sanki duysalar da kendileri değerlendiriyorlar ve kulak asmıyorlar gibi geliyor bana. Şimdi bu önemli bir mesele, önemli bir uygulama meselesi, önemli bir ne bileyim iletişim meselesi. Bunu nasıl aşmayı düşünüyorsunuz?
Selçuk Bey, Bütün dünyanın en önemli problemi bu. Gerçekten bir önlem yorgunluğuyla karşı karşıyayız. Ama şunu söylemek isterim. Biz bugünkü şu sayıları, yani birçok ülkede karşılaştığımız çok daha yüksek sayılara Türkiye ulaşmadıysa aslında burada yapılan önlemlere vatandaşların büyük bir bölümünde uyulması sayesindedir. Yoksa böyle çok daha yüksek sayılarla karşılaşma olanağımız olurdu. Ama hep söylüyoruz, özellikle şu dönemde artan şekilde bir grupta da sürekli bir şekilde bir uyumla ilgili problem oldu. Burada sağlıkçılar dışında aslında, yani sizinlerin de çok katkısı var basın mensupları olarak, başka bilim dallarının da işbirliğine ihtiyacımız var. Yani sosyal bilimciler, özellikle iletişimciler, ben hep söylüyorum, belki gençler için özellikle olabilmek üzere daha böyle provokatif mesajlar verebilecek reklamcılar, gençlerin birbirine özellikle bu konuyu hatırlattığı akran eğitimi dediğimiz sosyal medya gruplarının desteklenmesi, açıkçası bunlara belki bunların gelişmesi için kaynak ayırılması gerekiyor. Bizim farkında olmamız gereken şey bu. Avrupa Hastalıklarının Korunma Merkezi'nin bir sloganı özellikle söylediği şey şu: bu bir sprint değil, bu kısa süreli bir koşu değil, bu bir maraton. O yüzden biz ne yapıp ne yapıp bütün bu önlemlerin bir yaşam biçimi olarak davranışımıza geçmemizi sağlamalıyız. Burada yine okulların bu anlamdaki önemine dikkat çekmek istiyorum. Okullarımızda eğer öğretmenlerimiz aracılığıyla biz öğrencilere, gençlere bunu aktarabilirsek onlar aslında ailelerde de bunun takipçisi olacaklardır. İnanın. O yüzden şu yaz dönemi, yani 2 aylık dönemdeki hazırlığımız son derece önemli. Sizin bu dediğiniz hem önlem yorgunluğunu ortadan kaldırmak zorundayız, hem de aslında bunun bir yaşam biçimi olduğunu belirtmek, yani anlamak zorundayız.
Burada siz okullara getirmişken sözü, buyurun tamamlayın, affedersiniz.
Burada çok pardon, bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Bunun ilk izlerini ben şöyle gördüm. Mesela şöyle güzel şeyler var. Mazhar Fuat Özkan'ın bir biliyorsunuz videosu oldu.
Bir klibi var, şarkısı.
Klibi var. Evet, yani halka daha fazla ulaşmak gerekiyor. Sayın Sağlık Bakanı'nın hoş bir şey oldu. Ben açıkçası özlediğimiz politikacı tiplerinden biri olarak oradaki mesela bir kötü çekilmiş biliyorsunuz bir maskeli fotoğrafı vardı. Ve onunla ilgili Twitter'da çok hoş bir şekilde geri aldı. Yani aslında hatalar...
Yani izleyicilerimiz için yani maskeyi çenesine indirdiği fotoğrafını diyorsunuz değil mi?
Evet, aynen öyle. Yani ben hep şunu söylüyorum. Özellikle Toplum açısından kabul görmüş insanların maskeli olarak ortaya çıkması son derece önemli. Yani biz maskeyi ve diğer bütün önlemleri ta en baştan en sona kadar hani bütün süreçlerde uyguladığımızı göstermek zorundayız. Bu yolda alışma sürecinde hatalarımız olacaktır, alışma sürecimizde zorluklar olacaktır. Çünkü hiç bilmediğimiz bir tarz bu. Hepimiz çok zorlanıyoruz. Yani ben geçen gün çok utandım. Bir kasaptan alışverişe giriyordum. Arabada maskemi bırakmışım. İçeri girdim. Sonra baktım herkes maskeli. Hani tam bir rezalet derler ya, hemen koşarak dışarı çıktım. Ama bütün bunları yavaş yavaş geçireceğiz ve açıkçası bunun için bu yaz dönemi, yani virüsün daha geniş ortamlarda, daha açık havalarda bizi daha az olasılıkla yakalayabileceği dönemi ve özellikle okul öncesinde bu çocuklarımızın eğitimli sürecini çok hızlı konuşmak zorundayız.
Peki okul demişken Eylül'ü, pardon.
Pınar Hocam siz... Serap devam etsen.
Devam edeyim mi Muharrem abi? Okul demişken Pınar Hanım oradan girmek istedim.
Tabii.
Çünkü birçok kişi biz hep yaz yaz diye konuştuk. Bu yazı rahat geçirelim, işte Temmuz Ağustos rahat geçsin, orada düğünler yapılsın, tatiller yapılsın gibi psikolojik bir hava oluştu. Siz de görüyorsunuzdur. Belki de o yüzden bu gevşeme var insanlarda.
Evet.
Öyle bir ümit oluşmuş galiba herkeste. Ama siz diyorsunuz ya, evet tavsiyeler böyle, öneriler böyle. Siz de bilim insanları olarak bu önerileri yapıyorsunuz ama işte uygulamada herkes aynı hassasiyeti göstermeyebiliyor. Farklı farklı gerekçeler ya da duyarsızlıkla. Şimdi toplu işte nişanlar, bir araya gelmeler, kapalı ortamda bir araya gelmeler dedik ve 1 Temmuz'da düğünler başlıyor. Burada bir de denetim mekanizmasının sıkı tutulması mı lazım? Çünkü zaten topluca bir araya gelecekler.
Evet.
Her ne kadar düğün salonlarında belli bir sayı zorunluluğu ve tedbirler alınmış olsa da uygulamada aşıldığı örneğini görüyoruz. Böyle devam ederse bu yaz, çünkü hala 1300 vakadayız ve yine bilim kurulu üyelerinden meslektaşlarınız diyor ki rahat edebilmemiz için günlük vakanın 200-300'e düşmesi gerekir. Peki 31 Ağustos'ta bu durumda okullar açılabilir mi? Yani uzaktan eğitim yerine artık çocuklar okula fiziken gidebilecekler mi?
Hı hı.
Çünkü aslında 31 Ağustos'ta da hiçbir şey kalmadı.
Çok haklısınız. Tabii burada yine verilere bakmak gerekiyor. Önümüzdeki süreç nasıl olacak? Ama ben şurada tamamen şahsi fikrimi söyleyeceğim. Dünyada gelişmeleri de dikkate alarak okullar bizim açmaktan kaçamayacağımız ortamlar. Yani okulları kademeli mi açarız? Bir sürü farklı yöntem var. Okuldaki, sınıftaki işte saati özellikle azaltmak, farklı hibrit modeller denemek gibi eğitim bilimcileriyle birlikte çalışan çok ciddi sağlık ekipleri var. Ama hedefimiz, en önemli hedeflerimizden biri bu. Özellikle vakalarımızın azalışı açısından da benim için çok önemli. Okulların açılmasını sağlamak oluyor. Özellikle ilkokul düzeyindeki, ilk iki kademedeki özellikle sınıfların açılması önümüzdeki dönemdeki aslında nesillerimiz için çok kritik bir şey olduğunu düşünüyorum. Serap Hanım, şey konusunda haklısınız. Biraz böyle Hızlı açıldık. Yani 1 Haziran'da böyle hepsi değil de kademe kademe açılsaydık ve verileri işte bakın açıldık, bunu çok iyi başardık, bir tane daha açıyoruz falan deseydik belki herkes daha iyi bu sorunun aslında bitmediğini anlayabilirdi. Yani herkes çok söyledi. Bakın bu bir açılma ama normal, eski normal değil. Ama dediğiniz gibi işte bizim söylediğimiz ya da işte söylenenle davranışa dönme arasında bir süreye ihtiyacımız var. O yüzden bu dönemi bu süre olarak çok iyi kullanmamız gerekiyor. Sonbaharda daha ciddi bir sorunla karşılaşacağımız kesin. Dünya Sağlık Örgütü de bunu aynı şekilde söylüyor. Zaten beklenmedik bir şey değil. Daha kapalı ortamlara döneceğiz. Çok yoğun bir şekilde çalışma hayatı yine kentlerde başta olmak üzere özellikle sürüyor ama şimdi böyle ara ara tatiller, izinler falan girdi. Bir şekilde daha da yoğun olacak. O zamana kadar bütün ortamlarımızı, burada tabii ki yetkililere çok ciddi sorumluluk düşüyor. Nasıl daha güvenli hale getirmeliyiz konuşmalıyız. Burada da en önemli şey okulları da nasıl güvenli hale getirmeliyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nde CDC'nin ve bazı K12 grubu okulların çok yoğun çalışmaları var. İnanın bunun maliyetinin de çok yüksek olacağını deklare ediyorlar. Ama birçok da modele ihtiyacımız var farklı kademeler için. Yani örneğin aynı sınıfta çocukları çok uzun süre sadece tek sınıf olarak birlikte tutabilmek ilkokul öğrencileri için mümkün olabilirken ama lise grubu için bunun mümkün olamayacağını en baştan söylemek olası. İşte bütün bunları iyi konuşmak gerekiyor.
Değerli hocam çok...
Pınar Hocam, benim burada merak ettiğim nokta şu. Japonya, Singapur'da bizim gibi açıldı ama orada zıplama çok yüksek olmuştu. Ama bizdeki zıplamanın aynı derecede yüksek olduğunu görmüyoruz. Yani daha seviyeli bir yükselme. Acaba bazı arkadaşlarınızın da ifade ettiği gibi virüste bir mutasyon mu var?
Evet.
Yoksa sıcak etki mi yapıyor? Artık hastaların tedavi şeklinde daha mı iyileşme sağlandı? Veya virüsün etkisi düştü de onun için mi daha çabuk tedavi ediliyor? Siz bir halk sağlıkçı olarak buna nasıl bakıyorsunuz?
Şöyle söyleyebilirim, yani klinik ayakla ilgili çok bir şey söylemem belki çok doğru olmaz ama virüsle ilgili tedaviyi ve etkinliği, yani hastalığın yayılma şiddetini, hastalığın klinik olarak görülmesini etkileyecek derece bir mutasyonun şu anda olmadığını biliyoruz. Muharrem Bey, hepimiz bu mutasyonu bekliyoruz dört gözle. Çünkü işte hani aşı, tedavi, bir de mutasyon beklentimiz var.
İnşallah diyelim.
Ama şu anda buna güvenmemek gerekiyor. Böyle bir şeyi en azından bilebildiğim kadarıyla şu ana kadar olan yayınlarda evet mutasyon sürekli oluyor ama böyle bir kliniği değiştirecek kadar bir mutasyon yok. Türkiye'de bence şöyle bir şey oldu. Biz büyük bir ülkeyiz yüz ölçümü olarak da 81 ilimiz var. İstanbul'da çok ciddi bir sorun yaşadık. Sonra İstanbul'da baskılandı ve sonra İstanbul'un sınırları açıldı. İstanbul'un sınırlarının açılmasından sonra Pek çok farklı ile gitti. Sesim geliyor mu bilmiyorum.
Geliyor hocam.
Evet, geliyor sesiniz,
Duyuyoruz.
Tamam, çok teşekkür ederim.
geliyor.
Ve şimdi biraz biraz özellikle yeniden açılmayla birlikte o illerde, şimdi son gösterdiği haritaları görürseniz Sayın Bakanımızın pek çok ilde var. Burada güzel olan bir şey var. Bazı illerde çok fazla sayılarda yok. Hemen onların çok sıkı kontrol altına alınması gerekiyor.
Peki.
Ama İstanbul'da hala 600'lerle ciddi bir önlem alınması gereken ana merkez olarak önemini koruyor.
Peki, çok teşekkürler Profesör Doktor Pınar OKYAY.
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Yayınımıza katıldınız.
Rica ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin, sağlıkla
Kolay gelsin.
Çok
kalın.
Günler, hoşça kalın.
teşekkürler. Kolay gelsin hocam.
Evet.